Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün de karşınıza tekrardan bir ling maçıyla geldim. Çok güzel bir ling maçı döndü. Te- sonradan seslendiriyorum bu videoda. Ee, karşı picklere şöyle bir göz atalım. Gusion, Chou, Wanwan, Matilda ve Balmond. Karşı pick tamamen dediğimiz M P L pick'i dediğimiz şey olmuş. Yani çok güçlü, çok baskılı, çok tanki. Hani her şey var. Bizim pick'te Lesley, yani bildiğiniz gibi Lesley, yani Lesley, Gusion, Uranüs, Franco. Lesley ile Uranüs biraz cıvıtmış. Bu arada ben ranked eşleştiğimi zannediyordum. O yüzden e, videoya <laughs> başlattım. Bir baktım klasik, fakat güzel maç döndüğü için ben de video kaydını açtım. E, silmedim de. Yani güzel bir maç döndü. Sizinle beraber yorumlayacağım burada beraber. Franco red'i çekmeye çalıştı. Başaramadı büyük ihtimalle. Burada direkt e, ormana alıyoruz Blue'yu. Akdeniz'e doğru oynuyoruz. Bu arada yeni bir şey keşfettim. Ormancı ürünü ormanlara fazladan yüzde yirmi damage atıyormuş. Burada ölür mü bu? Hayır. Aegis'ına, Ageis'ine ne nasıl okunuyorsa kalkanını aldık ha. Burada yanlışlıkla bir teşekkür atıyorum. Burada da hemen infoyu veriyorum kalkanın attığına dair. Hemen e, A P defans botu alacağım. Çünkü karşıda Ghost'un var. Aslında burada A D defans botu almam daha mantıklı olurmuş. Ghost'un hasarından korkmuşum büyük ihtimalle. Çünkü tek A P Ghost'un varmış karşıda. Buradan Blue Red'i de aldıktan sonra alttaki iki yeşile geçeceğiz. Alttaki hatta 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 burada bir Gusion'un üstüne bir oyun, hemen ulti atılmış. Bıçaklar. Burada Franco kill çalmış. Biraz kötü oynamışım. Biraz slow kalmışım burada. Sebebi ise telefonla alışamadım. Hala alışamadım. Yani bazı maçlar çok iyi oynayabiliyorum. Bazı maçlarda kötü oynayabiliyorum. Mesela bu maç o gün attığım ilk maçtı ve e, maçtan dönmüştüm. Turnuvadan dönmüştüm. Yani direkt elim soğuktu. Bu yüzden kötü dönmüşüm. Senin gibi Franco. <laughs> Burada çekemiyordu galiba, hatırlıyorum. Bu arada bota bir dive gelmiş. Smite'ı bıraktık Balmond. Ölmediler fakat. Çok güzel. Burada hafif bir damage atıp çıkabiliriz. Gördüm Matilda'yı. Matilda'nın üstüne hafif oynuyorum. Geri çıktım. Chou beni ultilemesin diye. Balmond'a bakıyorum. Balmond buralarda mı diye. Matilda'yı gördüm çalıda. Fakat oynayamayacağım çünkü Blue'um yok. Ben de direkt Turtle'a girmeyi tercih ediyorum. Turtle'la da başlamışız. Balmond'un gelebileceğini düşünmüyorum. Zaten çarpının olmadığının infosunu da verdi Uranüs. Çarpın yani Uranüs atmış. Burada Chou da çalıdaymış. Onun görüşünü almak da güzel olmuş. Burada çarpı atmadan Turtle'ı rahat bir şekilde alıyoruz. Balmond da gelmiyor zaten. Yeşil alacağım. Yeşilden sonra ya mid'deki fight'a ya da Blue'ya dönerim diye düşünüyorum. Derken bizim Burak kesti şeyi. Gusion'ı teke tekte. Top'ta bir e, şey dönüyor. Trade. One one fakat keser bu arada Lesley. Aynen.
Wanwan daha üstün bir şampiyon. Direkt smite atmışım. Wanwan'a yetişemem şu an. Zaten base'ini atacaktır. <laughs> Çok güzel bir hook geliyor Franco'dan. Taptaki farm'a bakar mısınız? üç tane büyük var orada. üç tane büyük yokmuş. iki tane büyük. üç tane küçük varmış. O da güzel, o da güzel. Bu farmı iteceğim. Leslie'nin geri çıkma, geri çık demesini çok e, umursamıyorum. Bir tane de kasalı minyon bıraktık ona. Çok farmdan düşmesin diye. Bu arada midde Matilda varmış. E, botta solo kill yemiş bizim. Çoğu bu kötü olmuş bizim için. Gold tablosu olarak Balmond hiç düşmediği için benden iki yüz gold önde. yirmi bir H P'ymiş Chou'da. Uranüs zaten kesebiliyor Chou'yu ya. Top'a bir gank nasıl olur? Diyecektim, midi gördüm hemen. Gusion ulti attı. Hemen üstüne atlıyorum Gusion'ın. Smite'ı da bıraktım. Ultiyi attım. Bakalım ölecek mi? Hemen bıçakların arasından dönüyoruz. Ölmedi. Sebebi ise zaten Matilda'nın verdiği kalkan. İlk item bitmeden çok fazla hasar vuramayacağım için burada çok e, şey yapmıyorum yani buradaki fight'ı. Çok önemsemiyorum. Yani kill çıkarsa bizim için iyi olabilirdi fakat ilk item bitmediği için çok da bir beklentimizin olması, olması gerekmiyordu derken bizim Burak bir kere daha güzel oynamış. Botta Chou ile birebir takas giriyor Uranüs. Toptan da atıyor buraya gelin diye. Aa, birebir değilmiş. Matilda gelmiş. Hemen flash'ını atıp çıkmak zorunda kaldı. Ben de burada Bloom'u alıyorum direkt. Balmond'dan biraz rotasyon olarak geri düştüğüm için, rotasyon olarak diyorum, kill olarak geri düştüğüm için Balmond benden şu an üstündür. Bir kill daha verdik Balmond'a, evet. Gusion'un Kof kostümü çok güzel yalnız ya. Gerçekten çok güzel Gusion'un Kof kostümü. Burada Turtle'a giriyorlar. Aslında görüş... Aa, girmiyorlarmış. Niye girmiyorlar la? Botta Chou zorluyor. İlk itemim bitti. Hemen üstüne oynayabiliriz. Zaten oynuyorum. Devam et diyorum burada. Hop, güzel bir dodge geliyor bizden. Chou. Burada hemen Chou'nun üstünde oynuyorum. Smite'ı da bırakıyorum. Zaten öldü Chou. Çok güzel. Buradan çıkabilecek miyim acaba? Matilda üstüme oynamış fakat. Devam edelim. Devam edelim. Keseriz. Güzel. Balmond'u sattırdık. Çok güzel. Çok güzel olmuş bu. Gusion. Oo, çok güzel olmuş burası. Gerçekten burası dört dörtlük olmuş bizim için. Yani e, bir kan bağışı gibi olmuş. Kan hastasını, lösemi hastasına bir kan bağışı gibi olmuş burası. Mid'de bir takas dönüyor. Gusion. <laughs> Haha, Franco ulti attı galiba Gusion'a. Komboyu atamadı Gusion. Gene smite'sız bir şekilde Turtle'ı alıyoruz. Matilda'yı gördüm. Gusion'u arıyordum burada. Gusion bir can diye. Matilda'nın üstüne oynadım. Hemencecik de üstüne oynuyorum. Tak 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 iki bıçak. Ve kesip bıçakları da gördüğünüz gibi hemen alıp çıkıyorum buradan. Neyse, soru işareti atıyor. Niye soru işareti atıyorsun kankam?
Çok güzel çekti bu arada fakat enerjim falan hiçbir şeyim olmadığı için burada devam edemiyorum. Gusion ne yapıyor? Flash'ı fail attı. Ne alaka?
Okay.
Gusion niye döndü?
Okay.
Bu ne kadar garip. Adam flash fail attı. Şey gibi.
An ally has
Herkes kaybetmek istiyor. Yunshin'in başlığı geldi aklıma şu an. İki takım da kaybetmek istiyor. Burada Chou'yu tek gördüğüm için split atarken hemen üstüne oynuyorum. Zaten kesebilirim. Ultim de var. Ultimi de atıyorum. Burada bu bıçaklar arasında hafif bir dans. Çok güzel bir hasarla da çıkartıyoruz. Hemen yengeci dönüyorum. Rotasyona devam. Ben yeni böyle yeni yeni daha oyuna tekrar dönmeye başladım. Ve farmın şu an oyundaki önemi o kadar önemli ki. Hani farmı çok olan ölmüyor abi. Birazdan görürsün zaten yedi nokta altı idim. Ee, karşı Balmond sadece beş buçuk K. iki K'ya yakın bir fark atılmış. Balmond bir kere daha çekilmiş. Balmond aslında burada devam etse kesebilirdik.
Battle spell in cooldown.
Yeşile inmişim. Taptaki burada farmı da iteceğim splitle.
Ult is not ready.
Ultinin bir saniyesi varmış Franco'nun. Onu görüp güzel bir oyun yapabiliriz. Balmond çalıdan çıktı. Buraya oynayabiliriz. Devam devam. Gush'un üstümüze oynamış. Hemen bıçaklarla red'e bir hasar verip. Gush'un niye döndü? Ne yapıyor Gush'un? Red'i de aldık.
Monster kill.
Van Van çok tilt ya. Van Van öldü mü? Bizim Gush'un ölmemiş. Çok güzel. Botta fakat bir kule verdik.
Ready.
Tapta bir kule açtık ama çok bir zararımız yok burada şahsen. Yani ortalama eşit bir şey.
Our turret has been destroyed.
dört sıfır ya. Burada, burada o kadar tilt oluyordum ki. Komik mi yazıyorum? Yani video çektiğimde biliyor. Bilerek yapıyor. Şerefsiz ya.
An ally has been slain.
Burada düşmüşler diyecektim. Güzel devam etmişler. Ben de burada Blue'yu alayım. Ondan sonra fight'a geleyim diyorum. Hemen Blue'yu aldık buradan. Fight'ta da geç kalıyorum. Çok güzel bir şekilde Gush'un da kill'leri topluyor. Chu. Chu ölüyor mu? Chu ölüyor. Lesley kesiyor hatta Chu'yu. Çok güzel.
Our turret is under
Mid'i de açıyoruz burada. Mid'i açtık. Mid'i pushladıktan sonra bir bota inilebilir. Lord alınabilir. Burada oynuyorum. Güzel. Bıçakla hasar yemişim. Kılıçlarla dans edip çıkmışım. Yani güzel oynamamışım fakat kötü de oynamamışım. Ölebilirdim bu arada. Yaptığım hata.
Ult is ready.
Yengeci almışım. Yol üstü de bir yeşil var. Yeşil aldıktan sonra da ya red ya da Lord'a gideriz. Zaten ilk Lord'da biter pikimiz. Yani öne geçince acımayacak bir pik. Hele hele Lesley direkt tek atar abi. Direkt af yok.
Your team destroyed a turret.
Bam. Red'i de aldıktan sonra ya Lord ya da bir Blue'ya gideriz. Son item, son itemden bir önceki item, yani son A D itemimiz korkunç silah. Her maç alıyorum abi. Her maça da gidiyor. Her maça gidiyor abi. İstisnasız kaidesiz. Yani bazı maçlar istisnai olarak umutsuzluk alınabilir. Farklı olarak ama genellikle böyle bir zırh, zırh delme alsanız daha iyi. Mid'de oyunlar dönüyor. Yani birini çekebilirse Franco çektiği kişi yani yok artık. Yok öyle biri yok. Unut.
Okay.
Fakat çekebiliyor mu? Muamma. Oo dediğim an, dediğim an. <laughs> Girmişim bir çıkmışım. Kılıçlar var. Bu arada gördüğünüz gibi ilk maçım olduğu için hani çok kötü oynamıyorum aslında. Güzel. Güzel. Güzel oynamışız bu arada ha. Ne güzel oynamışız orayı. Biter bile maç biliyor musunuz buradan? Şu fight'la maç bitebilir yani. Bitiyor muydu ki? Hatırlamıyorum ha. Baksanıza tek yiyor Matilda'da. Öne geçince Leslie acımıyor. Diyor gel lan buraya tek atacağım sana. Blue'yu almış Gusion. Ben mid'i itmeye devam ediyorum. Çünkü oradan maç bitmez. Amacım mid'i açabilmek. Mid'den sonra da biterse. Bu arada Gusion bir kere daha satmış. Yani kötü oynamıyor da çok da iyi oynamıyor. Sanki gireceği yerleri bilmiyor gibi. Bıçağı güzel çekiyor çocuk. Bu arada ölmüş. One one. Minyon çıktığı için Franco hook'unu kaçırmış. Buradan maçın bittiğini görebilirsiniz. Çünkü Balmond ve Çubuk almış sadece iki kişi. İkisi tutamaz. Güzel hasar. Hemen kuleye de vuralım. Çok güzel. Ben de direkt kuleye kilitlemişim zaten. İtemleri satıyorum. Abi clickbait atıp şey yapsam ya başlığı. İtemsiz ling oynadım. Nasıl itemsiz linkle maç taşıdım falan. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşürüz. Beğenip like atarsanız da sevinirsiniz. Hasar, hasar metnini de gösterip kapatacağım. Hepinize iyi günler. Bay bay.